Kovanı bizim yanımızda olur değil mi? He.
Ya.
Fasulye tek tek toplayacaksın Yunus. Aslanım Yunus'um.
Bu sefer iyiymiş baba. Bu sefer iyiymiş bir de o sefer iyiymiş. Yok ya. Çok güzelsin Mehmet abi.
O?
Ne kadar güzelmiş.
Ya güzel tabii kardeşim. Bu iş böyle zahmet, böyle sofraya gelip yedi.
Cuma.
Çocuk geldi.
Çiftçinin hiç değeri kalmadı.
Ya sabah
Anladım.
Allah yardım etsin.
gel akşam. Sabah gel akşam.
Vallahi billahi. Adamlar ağam alıyor diyor.
Allah billahi.
Ben adam diyor ki 180 tonunu 180 bin liraya mal ediyorum. 170 bin lira alıyorum. Ben 10 lira zarardayım her ay. Her tonda diyor.
Tabii canım. Yavaş. Nasıl ya?
Bulamıyor mu Yunus? Niye fasulye?
Yok canım. Atadım ya. Atadım. Kapıya ne oldu?
Biber topluyorsa işte. Biber almayacak salata.
Ya bunlar biber oğlum ne güzel işte bak görüyorsun değil mi?
Tabii canım.
Ya. Kardeşim bunlar kütür kütür yenir.
Abi.
Bu acı yalan haberiniz olsun.
Hı?
Bu acı.
Büyüklerini al şöyle küçüklerini al.
Alıyorsun ama burası olsun Mehmet abi.
Vay yavrum vay, biberlere bak maşallah. Maşallah maşallah. Toplaması da ayrı bir zahmet. He he Allah.
Yarın işçiler başlayacak.
Geliyor mu yani işte?
Yarın başlayacak.
Tamam. Ha. Yazık. Sonra veririz. Yani böyle ahırla Mehmet abi.
Bize karşı öğrenmiyor. Değil mi? Ben de öğrenmiyorum. Ben de öğrenmiyorum.
Abi öyle şey Mehmet abi.
Olmaz diyor. Ya ellemiyor ki şey yapmıyor.
Bak şunlar hep tolu yarası. Mehmet abi.
Vay.
Bunu kavuşturayım diyene kadar 2 hafta bizi geri yattı.
Tabii canım. Ya.
Nasip kısmetin ötesi yok.
Aynen. Aynen.
Ne yaparsan yap.
Emeğinizi.
Bunlar hep tolu yarası. Bak şunlar tolu yarası. Ha Seyfi abi. Şunlar hep tolu yarası.
Neslihan Kılıç. Biz burada çiftçilik yapıyoruz aile boyu. 20 yıldır çiftçiyiz. Ondan sonra fasulye, domates, biber onlarla ilgileniyoruz. Kendimiz ekip kendimiz biçiyoruz. Ondan sonra bu sene dolu vurdu bahçemizi. Biraz ürünlerimizi sildi, süpürdü, biraz zarar gördü. Ama yeniden ektik, yeniden biçtik, yeniden yeşerdi bahçemiz. 20 yıldır buradayız. Eşimle beraber, ailemle beraber 20 yıldır buradayız. Maliyet durumumuz şu anda her şeyin maliyeti yarı yarıya. Maliyetler yüksek. 20'ye satarsak kazanıyoruz, yoksa kazanamıyoruz. Fazla yani çiftçi eleman getirmiyoruz.
Kendimiz.
Kendimiz ekip biçiyoruz. Ailemle beraber.
Hacı Ömer Kılıç, Yozgat'ın Başıbüyüklü köyündenim. 20 yıldır bahçe işleriyle, sebze işleriyle uğraşıyoruz. Maliyetler yüksek, kazançlar azaldı. Kendimiz üretip kendimiz satıyoruz.
Evet.
İşçi getirmiyoruz, getiremiyoruz. Maliyetler yüksek. Fide tanesini 10 liraya aldık.
Yüksek.
Bahçeyi bu sene tolu vurdu. Yeniden ektik, yeniden biçtik, yeniden yetiştirdik.
İşte böyle fasulye, salatalık, biber bunları üretiyoruz. Bayağı bir yüksek yani bir tane işçinin günlüğü 1,5 milyon lira. Kendimiz işte elimizden geldiği kadar kendimiz yapmaya çalışıyoruz.
Kendimiz yetiştiriyor, yapabildiğimiz kadar artık.
He.